Merhaba arkadaşlar, ee, G T A San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A San Andreas kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Ve arkadaşım gördüğünüz gibi o çocuğu, düşman çocuğu öldürüyor.
Uyuşturucusu. Adam bu kedinin
Eskiden de vardı bir diyaloğu çalıştırdı.
çalışırdı. Çalışırdı.
Onun yerini biliyorum. İşte oradaki raylarının karşısında.
Uçak geçiyor.
Her işini kontrol ediyorum. Evet, parayı arttır.
Yolcu uçağı.
Adamı sen bir busta mı? Hay dostum, yapamam.
Pat. Adamın suratına pat. Gel lan buraya. Aa yok, seni, sana bilmeyeceğim. Sana İn. İn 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 in. Allah Allah Allah.
Up, up.
Bu ses sana hiç yakışmadı, git. Video aç. Bak ben fark ettim ki video böyle videoları böyle çekmek çok ayıp.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, özür dilerim de dediğim ses.
İyi günler olsun. Grove Street O G zarar vermeye gelmiş. Grove Street aşağıda. Grove Street aşağıda ama Grove Street sizden de akıllı, geber. Sen ne geliyorsun, dalıyorsun arkadan? <clears throat> Arkacı.
Zı.
Bu da daha fazla.
Onu öldürsene.
Öldü. Bir de pat normal. Ablaya bak ablaya. Ama bunu öldüreceğiz. Fena vurduk. Abicim sen niye? Ha?
Ne yap ne yapıyordu orada?
Bilmiyorum. Yere yayılmış falan.
Orada parmağını kesiyordu. İntihar edecekti galiba.
Yok böyle bir şey yapmıyor. Kanına bak lan.
Hala bak, hala duruyor.
Oha, oyun bug'ı.
Ne?
Ya bak ya da değil.
Nasıl yani? Oyunun nasıl bug'ı?
Boşver. Gel şuraya. Evet arkadaşlar işte. Merhaba arkadaşlar demeyi unuttum herhalde. <laughs> Merhaba arkadaşlar işte e, videoyu işte hoşça kalın diye kaydetmeyi unutmuşum.
Evet. E, maalesef bizi bizi ban bandicam bizi bandicam full sürüm yok da o yüzden arkadaşlar.
E, kaydedememişim. on dakika geçtiği için neyse.
Değil mi?
Evet.
E, fırının linkini verirseniz seviniriz. Değil mi?
Linkin dur.
Linkini versene bana.
E, Furkan'ın linkini verseniz iyi olur. Arkadaşlar maalesef yapamadık.
Video çeken biri böyle mi konuşuyor? Arkadaşlar bize sınır, sınırsız video çekme şeyini link atarsanız bir tane bulup seviniriz.
Arkadaşlar bu arada. Evet, çok seviniriz hem de.
Evet. Evet, seviniriz.
Bu videoyu yayınlamak link atarsanız dedik.
Ha?
Bu videoyu yayınladığınız zaman link atarsınız dedik.
Anlayamıyorum ya.
Bir,
Ses sessiz konuşma, insanlar duysun diye.
e, e, arkadaşım kesinlikle bu videoyu yayınlayalım.
Yani
E, link attılar dedik ya, şimdi insanlara ayıp olmasın, böyle boş boşuna video çekmeyelim.
yani duyulu, duyulsun videolarımızın sesi.
Evet.
Zaten sesimiz
Bizim eve geldik.
C J'nin annesinin evi.
Ee, e, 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 e. Arkadaşlar şu an çok güzel bir tane hainlik yapacağım.
Abi. Oh!
Arkadaşımın oyunu bozacağım. Şaka yaptım.
Lan bozuyor.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
İnşallah şaka yapmışsındır. Cluckin' Bell'e doğru git.
We gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was gonna be sweet.
Video kaç dakika olmuş ona bakıp hemen gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
dört dakikamız olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet. Ee, bu on dakikalık değil mi?
Aa, ara sahneyi geçtik yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar. Ama ara sahneyi biliyorum. Vallahi arabası falan geliyor. Neyse.
Your motherfucking mouth. Let's go.
Let's go. Hadi.
Arkadaş yani bu, bu sürücüler de agresif sürücüler.
Ya abi çete sürüşü işte. Savaş var. Araba savaşı. Araba çetesi. Neyse araba çetesi değil.
Oh shit, we got ketchup all over the seat.
Vurun şunu ya.
Ah, I want to
Hadi.
C J, watch the damn
C J izle şu lanet yolu. Sakin ol. <gasps> Aa, patlayacak. Neyse kaçtı.
It's all over the fucking floor.
Bir patlatamadınız şu arabayı yazıklar. Ya. Hayır.
Party shit crash landed. Stab out of here, C J. Yeah.
Allah.
Everybody for themselves, run!
Araba ezildi mi?
I let in your ass.
Dur abi. Kaç dakika oldu? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitir.
Sonlandırıyoruz. Çünkü yapamadık.
Ya da biz en iyisi aa, bir pizzacıya gidip pizza yiyelim, öyle oyunu bitirelim.
Evet. Ve şu pizzacıyı e, şöyle yedikten sonra dövelim. Her zamanki bir halimizle değil mi?
Evet. <sighs> Bastır yemeyeceğim ben.
Enjoy, sir.
Yes. Sana böyle mi sesleniyorum ya? Şimdi ne yapacağım bak. Ya! Çok aniceydi. Sen de ölüm tadacaksın. Ne bakıyorsun lan? Ah.
Sis bombası. Bir tane daha atsana.
Evet.
Daha olmadı. Öldür bakalım herkesi içinde, içerideki.
Lan niye kimse etkilenmiyor?
This ain't gonna be pretty. Yeah, got a gun in your face, huh?
Hepsini yere indir kardeşim.
¿Qué pasó, loco?
Affedersiniz arkadaşlar, yine videoyu durduracağız. Bir daha yapmayalım bence. Burada videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. Neyse, hoşçakalın. Sen de hoşçakal.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.